Geçen gün arkadaşım bana fal baktı. Yüksek enerjili biri hayatına girecek dedi. Ertesi gün çocukla buluştum. Adam tam bir yay burcu.
Aynen, yükseleni de boğa falansa tam kafa karışıklığı.
Senin burcun neydi Svenzi? Ya Missy, sen ne burcusun?
Kovayım ama hiç ilgilenmiyorum bu şeylerle. İnanmıyorum. Saçma geliyor bana. İnsanları doğdukları aya göre yargılamak. Burçlar insanları sınıflandırmanın şekilli hali.
Ama bazı şeyler tutuyor. Mesela sen tam bir kovasın. Özgür ruhlu, fikirsel, aykırı.
Ya bak yine başladınız. Neymiş, ikizler çok konuşurmuş. Koç dik başlıymış falan. Sanki hepiniz astrolog oldunuz. Herkesin huyu suyu burçla açıklanamaz ki. Bugün ne kadar güzel bir gün, değil mi Tlaloc?
Saat daha 9 Missy.
Ve hayat sabah başlar.
Sen koç musun? Ama sen kova değil miydin?
Kovayım ama yükselenim koç galiba.
Bazen seni çözmek çok zor. Bir gün neşelisin, bir gün patlamaya hazır.
Belki de ben burçlardan bağımsızım. Evrenselim. Ya da ay burcumda sıkıntı var.
10 dakikadır burada boş boş dolaşıyorsun.
Çünkü hepsi çok güzel. Kararsız değilim. Sadece sanatsal düşünüyorum. Bu kadar sosyal enerji bana fazla. Kahve içince karnı ağrıyan burç hangisiydi?
Sana özel bir burç lazım. Yükseleni hiperaktif olan.
Yani ben burçlara uymuyorum. İnsanlar öyle düz değil.
Aslında haklısın. Hepimiz karışım gibiyiz. Az biraz burç, çokça deneyim.
Evet Misi, sen kesinlikle burçlara sığmıyorsun.
Belki burçlar sadece eğlencelidir. Belki birilerinin kimya tutmadığında bahanesi olur.